Merhaba sevgili izleyicilerim, bir Föş Bant yayınına da hoş geldiniz. Bugün ekonomide bütün kötülüklerin anasının ne olduğunu anlatacağım size. Tabii yorumlarınızdan çok etkileniyorum, <laughs> yararlanıyorum. <laughs> Açıkçası bıktım yorumlarınızdan. Ses kalitesi ve arka planı değiştirerek bugün bahçede çekim yapıyoruz. Mesele ekonomi bana yardımcı oluyor. Kendilerine teşekkür ederim. Ya ben şunu anlamıyorum. altmış iki yaşında tipsiz bir adamım. Benim sesimi duysan ne olacak, duymasan ne olacak? Yani Zeki Müren gibi şarkı söyleyemiyorum ki. Arka plan karanlık olsa ne olacak, olmasa ne olacak? Zaten podcast gibi kapa gözünü dinle. Ama madem ki öyle emrettiniz, müşteri her zaman hakkıdır anlayışıyla ekonomide bütün kötülüklerin arasına geçiyorum. Sevgili arkadaşlar, enflasyon resmisi yetmiş sekiz. Kur e, zafiyeti veyahut da e, kur belirsizliği bir gün on altı elli, bir gün on yedi elli, nerede olduğu belli değil hava durumundan beter. İşsizlik, pek çok insanımız e, hangi ücret olursa olsun çalışmaya hazır ama iş bulamıyor. Belki Türkiye'de nüfusun yüzde yirmi ikisi iş bulamıyor. İşte yani açlık sınırının altında bir asgari ücret ama sevgili bakanımız Vedat Bilgin o araştırmaların yanlış olduğunu, insanların aslında çok daha ucuza besleneceğini söylüyor. Girmiyorum o konuya. Türkiye'nin böyle bir tür bir sürü sıkıntısı var ve hepimiz bütün bunları yaşıyoruz. Ama aslında bütün bunlar sonuç. Bütün bunların iki sebebi var. Birincisi bu videonun konusu değil. O da başkanlık sebebi. Tek adam sisteminde böyle olur abi. Türkiye'de hiçbir şirket tek kişi yönetmez. Her zaman yönetim kurulları vardır. Dünyanın hiçbir ülkesinde bir tek kişi yönetmez. Yönetirse böyle olur. O kişi kim olursa olsun. Ama ikincisi daha önemli. Ekonomide bütün kötülüklerin anası serbest piyasa düzenine yersiz ve amaçsız müdahaleler. Ha, şimdi ben söyleyeceğinizi biliyorum. Pis kapitalist, ihtiyar kapitalist, Soros çocuğu çıktı ortaya diyeceksiniz. Doğrudur. Ama bakın şunu da söylememe müsaade edin. Serbest piyasa ekonomisi mükemmel değildir. Öteki sistemlerden daha iyidir ama kendi başına çalışmaz. Serbest piyasayı kendi başına bırakırsanız bir, milletin, vatandaşın, tüketicinin kanını emen monopoller, tekeller ortaya çıkar. İkincisi, finansal piyasalarda anında spekülasyon başlar ve kriz çıkar. Çevre tamamen kirletilir. Kamuya ait bütün mekanlar işgal edilir ve acımasızca istismar edilir. Serbest piyasa en iyi rejim olabilir ama doğru bir rejim değildir. Dolayısıyla serbest piyasanın sürekli olarak kamu tarafından, kamu ve vatandaşlar tarafından denetlenmesi gerekir. Bu görevi de parlamento, yargı ve bağımsız denetim kurumları yapar. E, mesela par- serbest piyasanın çözemeyeceği sorunlardan biri e, iklim sorununu çözemez. Çünkü fiyatlama yapamaz.
Ee, dediğim gibi kamuya ait mekanların aşırı kullanılmasını, yeşil alanların ortadan kaldırılmasını engelleyemez. Ee, ekonomide bazı sektörlerde e, en etkin üretim bir tek şirket tarafından yapılır. Bunlar işte doğal tekel veya doğal monopol diyoruz. Sosyal medya platformları böyle, telekom endüstrisi de genelde böyle. E, bu konularda şirketleri bölmek çare getirmez, şirketleri denetmek, denetlemek, regülasyon altına almak çare getirir. Bütün tabii bir de yargı denetimi var yani kimse kimseyi kazıklıyorsa, ticari sözleşmeler yerine getirilmiyorsa yargı gereken cezayı verecek. Bunlar serbest piyasa piyasasına, serbest piyasa ekonomisine makul müdahalelerdir <laughs> ama bizde öyle olmuyor ki. Bizde serbest piyasa sizin istemediğiniz, sizin derken değerli hükümetimizi ve Sayın Cumhurbaşkanımızı kastediyorum. Sizin istemediğiniz bir şey yaptığı anda kafasına beyzbol sopasıyla vurmaya başlıyorsunuz. Şimdi size önce birkaç örnek vereyim, arkasından da bunun sonuçlarını anlatacağım. Ya bunun en kötü örneği tabii finans sektöründe yapılan. Yani faiz e, enflasyonu düşürmez diye bir teori uydurulmuş. Buna kimse inanmıyor. Sırf faizi düşük tutmak için kırk beş tane hokkabazlık yapılıyor. İşte B D D K'nın aldığı kredi kararını <laughs> gördünüz. Yani şirketlere diyor ki ya dövizin varsa kredi kullanmayacaksın, dövizini bana satacaksın diyor. Ama bu yani finans sisteminden bankacılık sistemine, oradan da artık KOBİ'lerin bilançolarına yayılan e, ihtiyari, amaçsız müdahaleler tek değil. Daha az rastladığımız ama en az onun kadar rahatsız edici başka müdahaleler var. İşte birkaç ay önce çok konuşuyorduk, artık alıştık. Perakende gıda zincirlerinin fahiş fiyatla mal sattığı, yani oligopol oluşturduğu anlayışı Rekabet Kurulu da ceza kesti. Onlar da fiyatları da indirdiler. İndirdiler, indirmişler. Aslında olan şu. Tedarikçilerden vadeleri uzattılar. Çekle çalışmaya başladılar. Tedarikçi gitti tüccara çek vermeye başladı. Tüccar da gitti tarladaki malı daha düşük fiyata aldı. Çiftçi aç kaldı, tarlasını terk etti. Bu işten nefret etti ve şu anda Türkiye'de her şeyi ithal ediyoruz. Ama başka örnekler de var. Mesela bir tanesi daha. Eczanelerde yine ilaç bulamıyorsunuz. Beş ilaçtan biri bulunmuyor. Bunun sebebi ne? Çünkü devlet ilaç şirketlerine diyor ki şu fiyattan satacaksın diyor. Ha tabii ki her, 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 her ne kadar her nasıl sosyal demokrat bir toplumda her vatandaşa sağlık hizmeti bedelsiz veyahut da makul bir bedelle verilmek zorundaysa ilaca erişim de bir insanlık hakkıdır. <laughs> Ama bizde mesele o değil. İlaca, ilaç pahalıysa devlet aradaki farkı ödeyip vatandaşa ucuza sattırır. Bizde tam tersi. Devlet şimdi ilaç firmalara diyor ki kar etmeyin kardeşim diyor. Onlar da ne yapıyorlar? Tabii kaliteli ilaçlar Türkiye'ye gelmiyor.
Gelenler de çok az getiriyorlar. Türkiye'deki ilaç şirketleri de yavaş yavaş bu işten soğumaya başladılar. Sonuçta ne oluyor? Aslında belki de milyarlarca dolar ihracat potansiyeli olan ilaç sektörünü kaybettiğimiz gibi şu anda on binlerce de mağdur var. Yani şeker hastaları, çok nadir karşılaşılan hastalıklar, işte kanser hastaları, e, solunum yolu hastalıkları, her gün bu krizleri duyuyoruz. İşte bu aptalca bir müdahale serbest piyasa. İçki ve sigaraya koyulan vergiler zaten başlı başına bir komedi. Bakın, içki zararlıdır. Tabii gecede bir iki kadeh şarabı kastetmiyorum. Çok içenleri söylüyorum. Sigara kesinlikle zararlıdır. Ve üstelik kişiye de zararlı değildir, topluma da zararlıdır. Çünkü sigara içenler daha fazla kanser oluyorlar. Ve tabii ki Sosyal Sigortalar Kurumu'na üyeyseler de onların sağlık masraflarını aslında kamu ödediği için hepimizin cebinden vergi çıkıyor. Bütün bunlar makul. Dünyanın her yerinde sigara ve alkole özel ver, caydırıcı vergiler konulur. Ama bizdekiler artık caydırıcı içmeyin ulan dedirtici ölçüde. Ve bir şey daha var. Eğer bunu yapacak kadar cahilseniz bunun yanında kaçakçılığa karşı çok ciddi tedbirler almak zorundasınız. Ama tabii ki öyle bir şey yapmıyorsunuz. Sırf sigaradaki zamların kaçak sigaraya ve açık tütüne yöneltilmesi yüzünden devletin bu sene yirmi milyar lira vergi kaybedeceği düşünülüyor. Alkol konusunda söylemiyorum zaten. Yani bugün evinde şarap, bira veya rakı üretmeyen varsa ben çok şaşırıyorum ama ben size yani beş litresi yüz liradan rakıyı, çok iyi rakıyı istediğiniz yere göndereyim. Konum atın yeter. Orada da milyarlarca lira gelir kaybediyoruz. Ve, daha, ve ne oluyor? Her yazda görüyorsunuz sayısız insan, buna turistler de dahil ama ben kendi vatandaşlarımın derdindeyim. Kaçak ve sahte alkolden zehirleniyor arkadaşlar. Şimdi bu politikaların akılcı bir müdahale olduğu söylenemez. Bunu hemen hemen her alana uzatabiliriz. Yani düşünebiliyor musunuz? Türkiye'de bankaların menfaatlerini temsil eden <laughs> Bankalar Birliği Başkanı televizyona çıkıyor ki, çıkıyor ve diyor ki ya şirketler mali operasyonlardan kar etmesinler diyor. Böyle bir anlayış nerede var? Ben anlamakta zorluk çekiyorum. Özetle söylemek gerekirse serbest piyasaya müdahale etmek devletin görevidir ve hakkıdır. Ama bunu yaparken kamu menfaatini ve ekonominin optimal çalışmasını gözetmesi gerekir. Bizde öyle bir şey olmuyor. Biz de hükümetin, Sayın Erdoğan'ın istemediği bir şey olduğu anda cart serbest piyasaya müdahale ediyoruz. Ve tabii gereksiz müdahaleler ekonominin çalışmasını bozuyor. Nasıl bozuyor? Birkaç örnek verdim, bir iki tane daha vereyim. İşte konut balonu kardeşim. Sen insanların alın teriyle kazandıkları tasarrufları bankaya yatırıp makul bir getiri elde etmesine müsaade etmiyorsun. Çünkü N A S var. Mevduat faizi yüzde on altı, K K M ile birlikte bu yüzde yirmi iki, yüzde yirmi üçe çıkıyordu zamanına göre ama enflasyon yüzde yetmiş sekiz. E kişi ne yapıyor?
Kişi gidiyor konut alıyor. Ve konut fiyatları, bu konuda da video çektim. altı yüz otuz bin kişi izledi. Konut fiyatları şişti. Şiştikçe de bu böyle devam eder diyenler peşine takılıyor. Ve bu patladığı anda muhteşem bir servet kaybıyla karşı karşıya kalacağız. Ama başka bir şey daha oluyor. Konuta giden, kar amacıyla satın alınan konuta giden o para bankada kalsaydı kredi olarak üretim yapmak isteyen, ticaretini geliştirmek isteyen ya da yeni bir girişimine para bulmak isteyen kişilere gidecekti. İşte buna kaynak aktarımında bozulma diyoruz. Ve bu tarımda da kendini gösteriyor. Artık vatandaş tarım yapmak istemiyor köylü. Bu yüzden sürekli ithal ediyoruz. Ve dış dünyaya bağımlılığımız artıyor. Ekonomideki bütün kötülüklerin anası serbest piyasaya gereksiz müdahale. Kurum, kurumlaştırılmamış ve günü kurtarmaya yönelik müdahaleler. Peki bunun sonuçları nedir? Bir, Türkiye'de en karlı sektörler daralıyorlar. İşte ilaç sektörü büyümüyor bir türlü, büyümez. Bir örnek daha vereyim. Dizi sektörü en parlak sektörlerimizden biri. Yılda bir milyar dolara yakın ihracatı var. Bugün RTÜK'ün aptal sevişmeyin, koklaşmayın, oklaşmayın, sigara içki göstermeyin gibi kurallar olmasa bunu beş milyar dolara çıkartırız. Çünkü sanatta sansür olmaz kardeşim. Ama bunu anlatamıyorsunuz devlet kafasına. Ee, yine böyle yani birçok örnekler var. Olan şu: bir, çok parlak geleceği olan sektörler büyüyemiyor. İki, kimse iş yapmak istemiyor. Çünkü kar ederse devletin anında o kara göz koyacağını biliyor. Bu yüzden de işini küçük tutuyor. İşini küçük tutunca da sabit sermaye yatırımları olmuyor. Türkiye'nin arz cephesi büyümüyor. Ve daha önemli bir şey oluyor. Kimse istihdam yapmak istemiyor. Çünkü kimse işini büyütmek niyetinde değil. Ve dediğim gibi yalnız konutta değil, araba bulunmuyor Türkiye'de kardeşim. İnsanlar fiyat hassasiyetini tamamen yitirdi. Bu B D D K ya döviz ya kredi kararı aldı. Sonuç olarak ne olacak biliyor musunuz? Döviz mevduatı gereksiz gözükmesin diyen şirketler gidip ne kadar ellerinde döviz varsa ham madde ve yarı mamul mamul ithal madde alıp onu depolarında stoklayacaklar. Türkiye'nin cari açığı da büyüyecek. Özetle değerli dostlarım, Türkiye'de ekonominin kötü gidişini cari açık, enflasyon, işsizlik gibi göstergelerden takip ediyorsunuz ama görünmeyen şeytan bu müdahaleci kafa ve müdahaleyi kamu menfaatine, vatandaşın menfaatine değil kendi siyasi çıkarları maksadıyla yapan kafa ve bu kafa değişmedikçe de Türkiye'de işlerin iyiye gitmesine imkan yok. Aksine bu fikrin orijinali bende değil, başka meslektaşlarım ortaya attı. Ani duruş sendromu çok ciddi bir tehlike. Dördüncü çeyrekte ortaya çıkabilir. Nedir ani duruş? O kadar çok müdahale edersiniz ki bir makinaya. Makinenin parçaları dökülmeye başlar ve artık çalışmaz. Ve bir gün araba yolda giderken siz vitesiyle yok işte başka ne var abi arabalarda? Pedal. Vitesiyle, pedalıyla <laughs> Ben hep otomatik araba kullandığım için hiçbir fikri. Semih var bu arada. Mesele ekonomiden onunla sohbet ediyoruz. Araba birden durur. Ani duruş bu. Yani öyle bir gün gelebilir ki e, iş dünyası ben artık iş yapamıyorum. Bu kurallardan o kadar bıktım ki benim kar etmeme imkan kalmadı deyip işi kesebilir. Ve o zaman da tabii Türkiye'de çok büyük miktarda işsizlik ve istihdam olur. Üretemediğimizi ithal ederiz. Cari açıkta, enflasyonda şimdi olduğundan çok daha hızlı büyür. Evet sevgili izleyiciler, size güzel bir bayram hediyesi vermek istedim. Bu arada bayramda bütün izleyicilerim, bütün Türkiye Müslüman dünyasının mutlu geçirmesini dilerim, huzurlu geçirmesini dilerim. Bir de şahsi bir dileğim var. Ee, yani kurban kesmeseniz o kadar iyi olur ki o zavallı kuzucuklar annelerinden babalarından ayrı kalmasalar, o zavallı öküzcükler yollarda koşmasalar, fakirlere yardım etsek, Mehmetçik Vakfı'na, LÖSEM'e, diğer eğitim vakıflarına bir düşünelim diyorum en azından. Nasıl olursa olsun hepinizin bayramı kutlu olsun.